Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk defa başka biriyle, yani başka bir YouTuber'la video çekiyorum. Athena kırk bin beş yüz. Söyleyeyim, onun grubuna girince birlikte video çek- çekebilirsiniz. Eğer ikiniz de müsaitseniz. Şimdi ne yaptığımızı soralım. Buluşma gibi bir şey de düşünelim. Dans mı ediyoruz? Nasıl yani? Nasıl? Başka bir dünya diyeceğim. Tamam mı? Tamam mı? Diye sorayım. Hemen. Şimdi şu oyunuma gireceğim. Ee, ben bunu böyle bir şey eklemedim. Canım. Nasıl? Böyle bir şey eklemedim. Neyse. Arkadaşlardan davet ediyorum. Tamam. Şu mağaza konusunu anlayamadım. Çok. Merhaba diyeyim. Hı. İşte bura. Hı. Herhalde sevdim. İlk defa bir YouTuber'la buluşuyorum. Onun için kekeleyebilirim. Eğer bu videoyu şu an izliyorsan Athena, <laughs> ee, ne diyebilirim? Hiçbir şey. Evet arkadaşlar, devam edelim. Dans edelim mi diye sorayım mı ya da ee, hmm, şurada dans edeceğim ben. Hı. Tamam. Tabii ki de. Tabii ki de. Hatta şurada dans edelim. Yukarıda. Tepede. Çağırayım. Hemen yanıma gelsin. Hiç uğraşmadan da gelmedi. Herhalde geldi. Tamam. Tamam, geliyoruz.
Ben de diyeyim. Ben de. Sen soru işareti soru işareti. Anlamadı. Sen soru işareti soru... Hmm, yanlış söyledim. Video oyunu nerede? Heh. Sen video oyunu. Hı. Eğer evet derse ben de diyeceğim. Ben de. Hı. Ne yapıyoruz diyeyim ya. Çok iyi dans ediyorsun diyeyim ya. Diyecek bir şey kalmadı. Da böyle bir uygulama marketi ne alakaydı? Nasıl ben builder mıyım? Ben Master Builder olmadım ki. De builder mağazası olsun. Sorun değil. Ee, kabarcık çayı içelim. Kanalda değil. Kabarcık çayı. Kabarcık çayı içelim mi? Hmm. Tamam. Bunu ikide bir atanlara hiç anlamadıklarını söylüyorlar. Ama aslında bakma emojisi. Yani birisine bakma. Bu. Bu. Burada. Burada. Bu. Hı. Bubble tea. Evet diyeyim. İkide bir şu danslarım gidiyor. Onun için her zaman dans edemiyorum. Hmm. Bu ilk buluşmamız. Tekrar tekrar buluşmalar olacak. Ama ben Master Builder olmadım. Büyük ihtimal bu bütün Builder'lara geldi. Evet, başardık. <laughs> Ee, tabii ki de. Teşekkürler. Ee, şöyle atalım. Esas. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Hmm.
Üzgünüm diyeyim. Çünkü maalesef yaygınların hepsi benim için değerli. <gasps> Oha! Tom verdi bana. Teşekkürler. Çok teşekkürler. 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 Muhteşem. Ya. Beğendim diyeyim. Beğendim. Teşekkürler. Bu videodan sana teşekkür olsun. Benim de video çekmek istedin. Zaten herkes de çekiyor sayılır herhalde. Çok bilmiyorum. Yani şu an çektiğinden bile emin değilim. Yani şu er ya da geç şu mesaj şeyi gelsin. Kulüplere. Dezavantajları var ama sınırlı kelimelerle olursa ya da zaten biz küfür etmeyeceğiz. Zaten. Ee, videonun kalitesi kötü. Ee, ne oldu az önce? <laughs> Videonun kalitesi biraz kötü olmuş olabilir. Ama şu an çok mutluyum. Ünlü bir YouTuber olmasa bile yani YouTuber sayılır. Yani hiçbir arkadaşlarımız falan yok Çınar gibi. Çınar eski okul arkadaşım. Eski diyorum çünkü ilkokul. Artık ortaokula başlıyorum. Söylemiş olayım. Ben yaşımı da öğrenmiş oldunuz. Neyse. Ee, şarkı söyleyeceğim ben. En iyi şarkılar bende. <laughs> Şöyle hemen mikrofonun başına gidelim. Şöyle şunu, yok yok. Hmm, yok. Bu değil. Hı, tamam. Hı. <laughs> Ee, şu bu yıldırım ağzısını çok sevdim. Bayağı. Ee, haydi oynasam. Gözükmüyor. Biraz hatalı da herhalde. Sen de gel diyeceğim. Sen de gel.
Tamam, oraya gel. Fark etmez. Her yere gelebilirsin. Yerimiz bol. Tamam. Ben bunu dans etmek istiyorum. Tamam. Tek bunu dans edeyim. Yo. Tamam. Biraz sıkıntılı şu an. Hmm. Mağazadan alacağım bir şey var mı benim? Yeni paketler falan gelmiş. Yok. Zaten paketin bir tanesini aldım. Hemen göstereyim. Kıyafet paketlerinden de bir tanesini aldım. Yok. Şu var. Altı bir de var.
Avantajlı yaz tatili fırsatları turist.
X D Plus bana en gerekli şeylerden biri. Ee, Athena nerede? Reklam diyeceğim. Bilmiyorum. Ee, şey pizza diyeyim. Birlikte pizza teslimatı yapalım. Dünyada. Ee, dünyaya gidelim. Başka bir dünya. Başka bir dünya. Hemen davet edeyim ya da onun dünyasına gideyim. Yani büyük ihtimal ben davet edeceğim. Ee, arkadaşlardan hemen davet edelim. Tebrikler. Tebrikler. Offline açık. Ha, yanıma gelmiş. Çevrim dışı gözüküyorsun diyeyim. Çevrim dışı gözüküyorsun. Hı. Tamam. Hı. Tamam. Hemen yarış diyeyim. Yarış şeklinde yapalım. Yarışma. Tamam. Anladım. Bekle. Bek. Bir dakika bekle diyorum. Hazır ol, başla.
Hemen şunu verelim. Aynı yere gidiyoruz büyük ihtimal. Yok. O başkasına veriyor. Şu sevinç şeylerini çok garip yapmışlar. Dün sana verdim. İkide bir ona veriyorum ama farklı yerlerde. Yani aynı kişi sayılmaz, değil mi? E, bitirdi herhalde o. Hemen buluşalım şurada. Şurada buluşsak. Büyük ihtimal orada buluşacağız. Bekliyoruz. Ee, nerede? Athena burada. Neredeydin diyeyim. Neredeydin? Gerçekten mi diyeyim? Sanki öyle değildi. Hmm, ne yapalım? Ha, ba kaybetti. Bekliyorum diyorum. Ya susadın mı? Sorun değil diyeceğim. Sorun değil. Sorun değil. Yapamaman sorun değil yani. Şöyle diyeyim, kazan. Tamam. Hayır, teşekkürler diyeceğim. Hı. Ne yapalım? Dondurma. Hey, dondurma ister misin? Hadi olmasın. Hadi. Hı. Ne bekliyorsun anlamında diyorum. Taşıyamıyorum değil mi? Yok. O da arkadan arkadan geliyor bir tane aletle. Hı. Burada diyeyim. Biliyordur illaki. Ehem, tamam. Çikolatalı dondurma.
Çikolatalı dondurmaya bayılırım. Bitti diyeyim. Benim bitti. Gerçekten mi? Hı. Ee, ne yapalım? Aa şey, zıplama. Süper zıplama içeceğini de iç. Hemen alalım. Hı, süper zıplama. Haydi bakalım. <laughs> Süper zıplama etkin. <laughs> E, saklambaç oynayalım. Ee, doğru, onun için yazdır pet lazım. Yani petle yazdırmamız lazım. Ee, saklambaç diyeyim. Birazdan bitsin şu iksir. Aa, dans edeceğim. Parti. Hı. Oh yeah. Saklambaç ya. Saklambaç. Saklambaç oynayalım mı? Ben sayıyorum. Saklan. Bir, <laughs> iki. İçimden sayacağım tabii ki de. Bu tarafları durduruyorum. Evet, elliye geldim. elliye kadar saydım vallahi ben. Şimdi arkadaşlardan nerede olduğuna bakamıyoruz. Suyun içinde falan mı? Hayır. Değil. Tamam. Düşündüğüm yerde mi acaba? Ben ikide bir oraya saklanıyorum da. Ee, ayaklar falan gözüküyor mu? Hayır. Hemen gerçekten var mı bir bakalım. Yok. Tamam. Hmm. Hemen şöyle bir bakalım. Hala da şu hatalı. Susamış tonun. Ay yok. Bakmayacağım. Hile. O neydi be? Tebrikler diyeyim. Yani böyle gördüğüm herkese tebrikler diyorum. Lütfen size de tebrikler denince garipsemeyin çünkü ben demiş olabilirim. Tamam, altmış sekiz oldu. Ee, sobelemiş falan olabilir mi? Ee, sobelemiş birini görüyorum orada.
Ya. Kazandın diyeceğim. Kazandın. Vay, tebrikler, kazandın. Neredeydin diye sorayım. Neredeydin? Neredeymiş bakalım. Hiç bakmadım yerlerde, robotun arkasında. Büyük ihtimal. <laughs> Ya. Ne yap? Ya. Git sen de. Ha, sana demedim. Her neyse. Görüşürüz. Olmasa video bitti. Video oyunu benim bitti. Benim bitti. Video oyunu.